Genç Spor'da bu hafta Citius, Altius, Fortius, yani daha hızlı, daha güçlü, daha yüksek diyerek başlayacağız ve olimpiyatların bu üç temel ilkesinin en fazla yansıdığı en temel olimpik branş olan atletizmden bahsedeceğiz. Burası Ankara Ulus'ta bulunan Naili Moran Atletizm Pisti. Burada Orhan Altan Atlamalar Kupası'nın ikincisi düzenleniyor ve geleceğin olimpik güçleri, olimpik atletleri burada yer alıyor. Az sonra hepsi karşınızda olacak. Atletizm branşı Türkiye'de 215 bin lisanslı sporcu ve 15 bin faal lisanslı sporcusu ile en fazla tabana yayılan branşlardan bir tanesi. Tabii ki bu kadarı uluslararası arenada başarıların gelmesi için yeterli değil. Daha fazla sporcuya ihtiyacımız var. Şimdi 6 yıldır Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanlığı koltuğunda bulunan Fatih Çintimar'ı dinleyeceğiz. Kendisi de eski bir atlet ve atletizm dünyasının sorunlarını ve yapılabilecekleri daha iyi biliyor. Kendisi bize TOHM gibi projelerle tabana yayılması planlanan atletizmi ve geleceğini anlatacak.
Lütfen dikkat. U16, U18 yüksek atlama erkekler yarışmasına katılacak olan sporcular.
Atletizme tabii altyapı dediğimiz zaman atletizmde altyapının çok geniş olması, tabanın çok piramit olarak geniş olması lazım ki zirveye çıkabilelim. Biz de o anlamda öncelikle çocuk atletizmi dediğimiz branşımızla Kids Athletics'te tüm Türkiye'de, tüm illerde yapabildiğimiz kadar üniversitelerde çocuk atletizm programları yapıyoruz. Bu programların hemen devamında 13 yaş grubu çocuklarımızla yeni atletizme başlayan bir ekip oluşturuyoruz. Her yıl yeni lisans çıkarmış çocukların yarışmış olduğu bir ligimiz var. Onun üstünde TAF Atletizm Ligi dediğimiz Türkiye Atletizm Federasyonu Ligi U16 grubunda yapmış olduğumuz bir lig var. Bunlar tabii önce 15 bölgede yapılıyor. 15 bölgenin her il kendine önce seçmesini yapıyor. İldeki seçmelere katılan takım sayısının %60'ını final grubuna davet ediyoruz. Ve o final grubunda bu çocuklarımızın yarışmasını sağlıyoruz. Daha sonra da bu çocuklarımızın içerisinden hem yaz hem kış seçtiğimiz 500'e yakın çocuğumuzu belli kamplarda, belli antrenör, kendi antrenörleriyle birlikte belli potansiyelin üstündeki antrenörlerimizle buluşturarak hem antrenör eğitimi hem çocuklara özel bir aksiyon, özel bir bilgi, özel bir birikimin sunumunu yapmış oluyoruz bir 15 günlük süre içerisinde ve bunlar da genelde kışın 15 tatilde, yazında tatil döneminde yapıyoruz. Çocukların okuluna da engel olmaması açısından. Daha sonra bunun üst grubunda bölgesel liglerimiz, 1. Lig, 2. Lig ve Süper Lig atletizm müsabakalarımız var. Bunun yanında dağ koşuları ligimiz, maraton ligimiz, çoklu branşlar dediğimiz dekatlon, heptatlon, pentatlon gibi branşlarımızın liglerini yaptık. Bunların hepsi son 3 yıl içerisinde, 4 yıl içerisinde geliştirmiş olduğumuz projeler. Bu projeler büyük sporculara da aynı şekilde yansıyan projeler. Alttan getirdiğimiz çocuklarımız yukarıya doğru hem Gençlik Spor Bakanlığımızın tohum projesi hem de olimpik kadro projemiz içerisinde çocuklarımız yukarıya doğru çıkmaya çalışıyorlar. Tohum projesinde de Gençlik Spor Bakanlığımızla birlikte şu an yaklaşık tohum barajını geçen 400'e yakın çocuğumuz var. Bunlardan 200'ü yatılı olarak tohumlarda kalan çocuklarımız. Bunlara da hem belli bir aylık ücret ödeniyor hem de bu çocukların her türlü ihtiyaçları yine Gençlik Spor Bakanlığımız tarafından temin ediliyor. Biz de antrenörler ve eğitimlerle ilgili bölümde Atletizm Federasyonu olarak biz takip ediyoruz ve bu çocuklarımızla hedef 2024 Olimpiyatı. Onların bir üstü olan olimpik kadro. Olimpik kadroda da şu an 125 sporcumuz mevcut. Bunlardan 20 tanesi olimpik ve elit dediğimiz, yani dünya ve olimpiyatta kota ile ilgili sıkıntısı olmayan sporcularımız. Bunların da çalışmaları için yaptığımız projelerle, programlarla, yurt içi yurt dışı kamplarıyla, Özel eğitimleriyle fizyoterapisti, doktoru, masörü ne gerekiyorsa uluslararası kamplarla, uluslararası yarışmalarla destekleyerek bu çocuklarımızla birlikte olimpiyat hedefiyle çalışıyoruz. Şu an elit sporcularımızın ve olimpik sporcularımızın ilk hedefi önümüzdeki Ekim ayında yapılacak olan Doha'daki Dünya Şampiyonası. Bu Dünya Şampiyonası'nda çocuklarımız da inşallah bundan önceki şampiyonalardan daha fazla bir katılım sağlayabilmek. Öncelikle çünkü atletizmde büyük müsabakaların hepsine katılım barajı geçerseniz gidiyorsunuz, yoksa katılamıyorsunuz. Önce kotaları alıp o kotalardan sonra da çocuklarımızla oralarda inşallah ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. 2020 ile ilgili yaklaşık 87 sporcumuz kamplarda devam ediyor. Bu 87 sporcumuzun içerisinde Polonya'da kampta olan var, Amerika'da kampta olan var, Jamaika'da kampta olan var, Türkiye'deki kamplarda var, Almanya'da kampta olan sporcularımız var. 22 tane ayrı yerde farklı kampta çocuklarımız var. Bu şunun için işte sprinter çocuklarımız Jamaika'da kamp yapıyor. İşte mesafeci çocuklarımız Kenya'da kamp yapıyor. İşte atıcı çocuklarımızın bir bölümü Polonya'da, bir bölümü Almanya'da kamp yapıyor. İşte sprinterlerimizin bir bölümü yine Amerika'da kamp yapıyor. Bir bölümü Antalya'da kamp yapıyor. Yani hepsi bir program çerçevesinde her sporcumuzun olimpiyatın olduğu günün saatine kadar programı programlanmış durumda. Her sporcunun günü, saati, nerede ne olacağı her şey belli. Bunları antrenörlerimizle birlikte bir koordinatör ekibimiz ve o koordinatör ekibimizle birlikte bunları takip eden bir olimpik kadro ekibimiz. Bunların her türlü ihtiyaçlarını da yine Gençlik Spor Bakanlığımızın bize ayırmış olduğu bütçeden karşılıyoruz ve çocuklarımızı Turkcell'le, Spor Toto Teşkilatı ile birlikte bir havuz oluşturarak bu çocuklarımızı 2020 olimpiyatına götürmeyi hedefliyoruz. Tabii ki hedefimiz 80 sporcuyla 80 kotayla katılabilmekti. Fakat bildiğiniz gibi olimpiyatta kotalar değiştirildi, çok aşağıya çekildi, atletizm sayısı azaltıldı. Böyle olunca yeni revizyonla 40 kotayla gitmeyi hedefliyoruz. Şu ana kadar zannediyorum 10 kotaya yaklaştık. Daha henüz yeni başladı kotalarda. Şimdi her koşan sporcumuz kotasını alacaktır. Biz de inşallah en fazla katılımla ve orada da yine final grubunda da en fazla final koşan ekip olarak Allah nasip ederse olimpiyatta olacağız.
Altyapıların olmazsa olmaz parçası antrenörlerimize kulak vereceğiz şimdi de ki atletizm milli takım antrenörleri her biri kendi dalında eski bir milli sporcu ve çok seçkin isimler. Şimdi onlar bize yeni yetişen nesli ve yeni nesilden beklentilerini, Türkiye'de atletizmin altyapıdaki gelişimini anlatacaklar.
Benim zamanımdaki derecelerle şu anki dereceler arasında yani biz uzay çağını yaşıyoruz diyebilirim. Altyapıda zaten şu an milli takımın ana çatısını oluşturan bütün sporcular, yani aşağı yukarı cirit atmada bayan ve erkeklerde 7-8 sporcunun hepsi 17 ve 22 yaş aralığında. Bu zaten bizim tabir ettiğimiz altyapı oluyor. O yüzden cirit atma sporunda ülkemiz çok yol kat etti. Avrupa 23 yaş altı bayanlar rekoru ülkemize ait bayan bir sporcumuz Eda Tuğsuz attı. Alttan gelen sporcular da aynı onun keza. Yani aslında alttan gelen demek biraz yanlış olur, yanlış tabir olur. Çünkü hepsi aynı yaş grubu içerisindeler. İkişer üçer yaş var aralarında. Bizim tahminimiz 2020 olimpiyatlarında cirit atmada bir madalya, 2024'te iki madalya. Bu doğrultuda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Milli takımlar düzeyinde 8-10 ile 10 arasında sporcu var ama benim şu an milli takımı temsilen 4 sporcu çalıştırıyorum. Bu sporu yaygınlaştırmak için zaten gerekli projeler yapıldı ki bu sporcular şu an Avrupa'da ve dünyada üst düzey yarışlar sergiliyorlar. İyi bir noktadayız. İyi bir hedefe doğru ilerliyoruz. O yüzden bu projelere bu şekilde, yani şu anki mevcut projelere devam ettiğimiz takdirde zaten bir sporcu fabrikası gibi devamlı cirit alttan gelecektir, cirit sporcusu. Ben 16 yaşında tanıştım ciritle. Aslında bu cirit atmak için çok geç bir yaş. Neden tercih ettim? Aslında tercih etmemin nedeni veya işte şundan dolayı gibi bir şey değil. Ben sporun hepsini seviyordum. Zaten bütün branşları da yaptım. Kolum çok süratliydi işte. Cirit attırdılar bana. İlk yarışımda Türkiye ikincisi olmuştum. Yani U18, yani 18 yaş altı grubunda. Türkiye ikincisi olunca bu şekilde cirit atmaya devam ettik.
Fatih Çintimar döneminde gerçekten atletizm taban yapar pozisyona geldi. Ne anlamda? Biz şimdi sırıkla yüksek atlama antrenörüyüm. Daha önce Türkiye'de sırık bulamazdık biz. Doğru olan bu. Ama Fatih Çintimar döneminde ve Işık Bayraktar atlamalar koordinatörü bahsettiğim kişi. Bu ikilinin öncülüğünde gerçekten sırık atlamada bir evrim geçirdi Türkiye. Biz de tabii ki onların desteği olmadan bizler zincirin birer halkasıyız. O halkalardan biri olmadığı zaman başarısızlık çıkıyor ortaya. Bize inanılmaz destek verdiler. Yurt dışında bizi kamplara gönderdiler. Çok iyi antrenörlerin yanına gönderdiler. Oradan eğitimler aldırdılar. Tabii ki onların büyük katkısı oldu bizler için. Şu anda iki tane öğrencim var sırıkla yüksek atlamada. İkisi de milli takımda. İkisi de Türkiye rekortmeni. İkisi liseler dünya şampiyonluğu var. Tutku'nun Avrupa Kulüpler Şampiyonluğu var. Ersu'nun dünya şampiyonluğu var. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nde bugüne kadar atlanan en büyük derece olan 5.40'ı Ersu Şaşma bu yıl salonda gerçekleştirdi. Ruhan Işın vardı daha önce. 5.30 ve 5.70 Amerika'da atlamıştı o. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk defa en yüksek noktaya ulaşan kişileriz.
Şimdi de genç sporun asıl konusu olan genç yüzleri ekranlarınıza getireceğiz. Tabii ki atletizmde her birinin gözlerinden daha hızlı, daha güçlü, daha yüksek ilkesi okunuyor. Hepsi kendi branşında olimpik birer aday durumunda ta ki şimdiden. Şimdi onları dinleyeceğiz. Bize atletizmin nasıl bir tutku olduğunu anlatacaklar. Türk atletizminin gelecek vadeden isimlerinden Şevval Ayaz'ın yıldızı 2018 yılında Finlandiya'nın Tampere şehrindeki Dünya 20 yaş altı atletizm şampiyonasında parladı. Şevval Ayaz 20 yaş altında 100 metre engellide finale yükselen ilk Türk atlet oldu ve Nevin Yanıt'a ait 13 yıllık Türkiye 20 yaş altı rekorunu yeniledi.
1 Nisan 2012'de atletizme başladım. Atletizmle o şekilde tanıştım. Beden eğitimi öğretmenim 5. sınıftayken okullar arası, yani sınıflar arası yarışma yaptı. Orada bütün kız ve erkekleri geçtim. Sonra dedim hocam tüm okulla beraber yapın dedim. O da beni kırmadı, yaptı ve okullarda bütün ablalarımı, abilerimi geçerek birinci oldum. Sonra işte bir gün annemi çağırdı.
Şevval dedi, çok büyük yetenek var Şevval'de dedi. Ben onu görüyorum dedi. Ama dedi bunun dedi profesyonel bir şekilde çalışmasını istiyorum dedi. Nevi Yanıt Atletizm sahasında benim de antrenörüm olan Fahri Özen antrenör var dedi. Onun yanına gidin dedi, onunla konuşun. O dedi size dedi bu konuda yardımcı olacak dedi. İşte 1 Nisan'da gittim yanına, tanıştık. İşte bana belirli bir test yaptı. O testi çok başarılı bir şekilde geçtim. Sonra o günden bugüne kadar antrenman yaptık. 7 yıldır beraberiz. İşte Türkiye şampiyonaları olsun, Balkan şampiyonaları olsun, Dünya şampiyonası, Avrupa şampiyonası hep beraber olduk. Yani Türkiye şampiyonluğum var, Türkiye rekorlarım var. Yani yıldız ve genç rekorları bana ait. Ondan sonra Balkan şampiyonluğum var, Büyükler Balkan şampiyonluğum var. Yani atletizm bana çok şey kattı. Yani çok ne kadar önemli olduğunu, ne kadar disiplinli çalışmam gerektiğini, yani her şeyim çok düzenli olmasını sağladı. Her şeyin farkında daha iyi düşünmemi sağladı. Ve seviyorum bu işi. Bana koşunca mutluluk veriyor, huzur veriyor. Yani daha ne olsun? Sevdiğim işi yapıyorum.
Milli atlet Berke Akçam da 400 metre engellide genç yaşına rağmen adından sıkça söz ettirmeyi başaran isimlerden. Akçam 400 metre engellide Türkiye rekorlarını elinde tutuyor.
17 yaşındayım. 11'e gidiyorum şu an. 7. sınıfta başladım atletizme. Ondan önce de daha spor yapıyordum. Birçok spor yaptım. Jimnastikten yüzme falan. Atletizme ceza olarak başlattı annem beni. Öyle hani gittikçe annemle başladım. Sonra hoca değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü annem de pek çalışmıyordum. Hani gelmiyordum atletizme. Abdurrahman Deriş istedi beni. Gittim. Seninle dedi büyük yerlere geleceğiz. Pek inanmamıştım ama hani gerçekten haklıymış. Çok teşekkür ederim ona öncelikle. Yavaş yavaş büyüdüm. Hani adım adım büyüdüm. Benim sporda örnek aldığım kişi babam, rahmetli babam. O da eskiden 400'cüydü, annem de 400'cüydü. Babam da Türkiye'nin en iyi 400'cülerindendi. Onu örnek alarak buralara gelebildim. Aslında yetenekle ilgili diyorlar. Ben çok hırslı bir insanım. Hani hırsım bazen sinirime gidiyor. Sinirle birlikte güzel dereceler çıkartabiliyorum o hırsla birlikte. Hani benim hırsımla gidebildiğimi düşünüyorum. Bir de hocalarım, çevrem falan destekleri sağ olsun.
Miktat Sevler de engelli koşunun iddialı isimlerinden. Geçtiğimiz yıl Bratislava'da Elan Salon yarışlarında 60 metre engellide 23 yaş altı rekoru kıran Sevler, bu yıl 60 metre engelli büyükler rekorunu da ele geçirdi. Aynı zamanda Balkan şampiyonu olan milli atlet bu kategoride erkekler Türkiye rekorlarını da elinde bulunduruyor.
Atletizme ortaokul 8. sınıfta beden eğitimi öğretmenim beni yönlendirmesiyle başladım.
O zamanlar sadece okul yarışları için spor yapıyordum. Normal antrenman yapmıyordum profesyonel olarak. İlk başlarda ailem karşı çıkmıştı bana derslerimin kötü gideceği için. Ama sonra da onlar da ikisinin bir anda gittiğini görünce onlar da bana destek verdi. Ve buralara geldik. Atletizm bana farklı farklı şehirler, farklı farklı ülkeler görmeme neden oldu. Atletizm sayesinde kendime özgüvenim oluştu ve derslerime daha iyi konsantre olmamı sağladı atletizm. Ben ilk başta Türkiye şampiyonu oldum. İlk başarım Türkiye şampiyonluğuydu. Ondan sonra Türkiye şampiyonu olduğum için Balkan şampiyonasına götürdüler beni. İlk Balkan şampiyonamda Balkan şampiyonu oldum. Türkiye rekorları kırdım. Yıldızlar, gençler, U23, büyükler rekorları ben de şu an. Hedefler tabii ki her sporcuda olduğu gibi benim de tek hedefim olimpiyatta yarışabilmek. Ama yakın gelecekteki hedeflerimi sorarsanız bu sene önümde Temmuz ayında U23 Avrupa Şampiyonası var. Onun için hazırlanıyorum. İlk önce her şeyden önce atletizme çok şey yapmanız lazım, ilgi göstermeniz lazım, işinizi severek yapmanız lazım. Çok özverili olmanız lazım. Ben günde 6 gün antrenman yapıyorum. Haftada 6 gün antrenman yapıyorum ve çift antrenman yapıyorum. Yani 12 idman yapıyorum haftada. Çok zor bir branş atletizm. Bence dünyanın en zor branşı olabilir hatta. Ben elimden geleni yapıyorum. Bütün benliğimle çalışıyorum. İşimi severek yapıyorum.
Sırıkla atlama dendiğinde Ersu Şaşma ismini ileride pek çok defa duyacağız gibi görünüyor. Yıllardır çıkardığı yarışlarla gelecek vaat ettiğini gösteren Ersu Şaşma, erkeklerde Türkiye rekorlarını da elinde tutuyor. 20 yaşındaki milli atlet bu yıl Mart ayında İstanbul'da yapılan salon deneme müsabakalarında tarihi bir performansa imza attı ve sırıkla atlamada aynı günde bir yarışma içinde 23 yaş altı Türkiye rekorunu 3 kez yeniledi.
Nasıl? Önce birazcık hani jimnastik de lazım. Yani tabii herkes yapamaz bunu yani. Bir de şey biraz da aslında boy da gerekli. Çok da yani biraz yeterli olur. Yani bu kadar tek korkusuz olmak daha fazla önemli hani. Yoksa atlayamazsın. Hani çok patlattığım sırık da oldu mesela. Aynen. <laughs> Ondan sonrasında devam ettim mesela. Patlattıktan sonra da gene atlayışa devam ettim. Hani hiçbir sıkıntı etkilemedi yani. O yüzden korkusuzluk daha önemli. Cesaret yani.
Bir de pes etmemek gerekiyor.
Tabii ki de pes etmemek lazım yani. Yoksa hani yapmanın gereği yok o zaman. Yani bayağı disiplinli ve sıkı çalışma gerekiyor. Yani her şeyden fedakarlık göstermek lazım. Hani arkadaşlarım dışarı çıkarken ben gitmiyorum mesela. Onlar çağırıyorlar. Ben diyorum ki dinleneceğim. Yarın idmanım var. Onlara işte fedakarlık yapıyorum. Onlar yani şu an benim için önemli olan sporum yani. Beni yani önde gösterecek şey o. Yani arkadaşlarımlayken bir şey olmuyor sonuçta.
Tutku Yılmaz da kadınlarda sırıkla atlamanın öne çıkan isimlerinden. Milli atlet son olarak Minsk'te yapılan 20 yaş altı atletizm salon müsabakalarında sırıkla atlamada bronz madalyanın sahibi oldu. Tutku Yılmaz, Yelena Isinbayeva gibi tarihi başarılara imza atmış bir atleti örnek alıyor.
19 yaşındayım. Sırıkla atlamaya jimnastikten başladım aslında. 7 yaşında jimnastiğe başladım. İlerleyen zamanlarda işte 11 yaşında falan geldiğim zaman antrenörüm İbrahim Halil Çömlekçi beni orada keşfetti. Aslında voleybolcu olmayı düşünüyordum ilerleyen zamanlarda ama daha doğrusu sırığın sesini dahi duymamıştım bana gelip söylediğinde. İlk başlarda biraz ürktüm. Ama sonra işte ilk başlarda şey dedim, ben yapmayacağım, sırıkla atlamayı istemiyorum, voleybolcu olacağım diyordum. Annem voleybolcuydu çünkü. Sonra antrenörüm gel bir dene dedi. Belki hoşuna gider. Hani gitmezse tamam bırakırsın, yapmak zorunda değilsin dedi. Başladım, bir baktım beni çok cezbetti. Çünkü ekstrem sporlara hep ilgi duymuştum. Bu da çok zor bir branştı ve bunu yapabileceğime zaten inanıyordum. Sonra öyle başladım. Şu an 8 senedir sırıkla atlıyorum. Ailemin en çok annemin desteğini aldım. Çünkü o beni götürüp getiriyordu. Çok küçüktüm, 11 yaşlarındaydım. Sürekli hani 3-4 yıl boyunca benimle beraber gelip gitti. Daha sonrasında işte tek başıma gitmelere falan başladım. Bu durumda ailemin desteği bana çok fazlaydı. İlk başlarda zorlandığım zaman ben gitmeyeceğim, ben yapmayacağım falan filan diyordum. Onlar hep hayır yapabilirsin, başarabilirsin, her sporun bir zorluğu var, İşte üstesinden gelebilirsin diyerek beni hep ileri noktaya gitmem için iteklediler.
İteklediler ve başarıların neler oldu?
Başarım ne oldu? 2017 Dünya Şampiyonu oldum okullar arası. Avrupa şampiyonu oldum. Dünya dördüncüsü oldum büyüklerde. Türkiye rekorlarım var. U18 Türkiye rekorları bana ait. İşte Gençler Türkiye rekorları bana ait. Şu anda amacım işte U23 rekorlarını elde etmek.
Evet. Gerekiyor.
Nasıl bir hayat tarzım olması gerekiyor? Özellikle çok fedakarlık gerekiyor. Çünkü hani okulla, mesela okulla sporu aynı anda yürütmen lazım. Ve derslerim çok iyi. Hani o gerilemeye başladığı zaman psikolojikmen kendimi baskı altında hissediyorum. Onu da ilerletmem gerekiyor çünkü. Arkadaşlarım dışarıda gezerken ben her gün antrenmana geliyorum. 4 saat, 5 saat boyunca antrenman yapıyorum. Yeri geliyor sabah antrenman yapıyorum, öğleden sonra antrenman yapıyorum. Yeri geliyor haftada işte neredeyse 9-10 antrenmanı buluyor bu. Ve hepsi 3'er 4'er saatlik antrenmanlar. Çok büyük bir emek gerekiyor aslında.
Emek ve özveri. Peki hedefler neler senin için?
Hedefler neler? Şu anda 2020 Tokyo Olimpiyatlarına hazırlanıyorum. İşte en büyük hedefim o. Daha sonrasında 2020 olmazsa 2024.
Deneyeceğim. İşte gittiği yere kadar götürmeye çalışıyorum. Sırıkla atlamada Isinbayeva, Yelena Isinbayeva. Kendisi dünya rekortmeni zaten 5.06. Sonra erkeklerden çok örnek alıyorum aslında. Kızlara şey hissediyorum. Hani dereceler biraz hafif kızlarda ama erkeklerde bayağı yüksek olduğu için ve de onların teknikleri bir tık daha iyi. Özel olarak erkekleri izliyorum genel olarak yani. Neyimiz özel? Öncelikle bu branş yapan çok az kişi var. Zor bir branş olduğu için herkes seçmiyor. Başarılı olmak istiyorsan da herkesin seçmediği branş senin için daha avantajlı oluyor. Çünkü Türkiye'de bu branşı yapan top toplasan 15 kişi var yani. İyi olan 5 kişi var. İşte o yüzden daha avantajlı. Dünya çapında da çok az kişi yapıyor zaten sırıkla atlamayı. Yoksa bakarsanız 100 metreden çok fazla kişi. Neredeyse seriler doluyor. 10 seriye kadar çıkabiliyor yarışlar. Biz de toplasan 10 kişi oluyoruz en fazla yarışmalarda.
Türk atletizminde bundan sonraki hedef olimpiyat oyunlarına daha fazla sporcuyla katılabilmek ve tabii ki kürsüde yer alma başarısı göstermek. Bundan sonra önümüzde 2020 ve 2024 olimpiyat oyunları var. Bütün atletlerimize şimdiden başarılar diliyoruz ve sizlere önümüzdeki hafta görüşünceye kadar hoşça kalın diyoruz.